De gereken cevabı vermiyoruz.
Evet.
Diyoruz ki sıkmadığınız yer, gitmediğiniz yer sizin değildir. Sen gel bir müziğin tadına bak, takip et, izle, ondan sonra karar ver. İkincisi ekonomik boyutunu dile getiriyorlar. Düşündüğünüz gibi değil diye onu da savunuyoruz. Açık ve net söylüyorum.
Anladım. Evet.
Yani bu Mersin'i tanıtmanın başka çareleri onlarca lira harcanmasına rağmen bir arpa boyu tabir ettiğimiz yol yürünmüyor. Evet, Yaman Karadavut'un not defterinin konu Erdoğan Şanal Bey'i dinleyelim efendim. Buyurun, söz sizin. Benim not defterimin konuğusunuz.
<laughs> Evet, çok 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 teşekkür ederim.
Neler var?
Ee, ben ee, bin dokuz yüz seksen iki yılında Ankara Devlet Konservatuvarı Bale bölümünü bitirdim.
Biz teşekkür ederiz. Buyurun.
Bale sanatçısıyım ben. Ee, on sene Ankara Devlet Opera Balesi'nde profesyonel dans yaşamından sonra Türkiye'nin Anadolu'daki ilk Devlet Opera Balesi'ni kurmak üzere Mersin'e geldik. doksan iki yılında. iki yıl, e, <laughs> o iki yıl kalıp dönecektik.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
otuz yıl oldu. Mersin'de olduk. Mersin'de kaldık. E, daha sonra Mersin Devlet Opera Balesi'nin yöneticiliği dahil birçok, e, yerinde görev aldım. Mersin Devlet Opera Balesi'nin onuncu kuruluş yıl dönümünde de Uluslararası Mersin Müzik Festivali fikri ortaya çıktı. Onun da kurucu yürütme kurulu başkanlığını yaptım. Rahmetli sevgili Hen-, Henry abinin, e, önerisi ve arkadaşlarının tabii tek başına değildi. Bu festival kuruldu ve yirminci yaşına ulaştı. Müthiş bir şey.
yirmi yaş.
Evet, yirmi yaş artık genç bir genç bir genç kız ya da genç delikanlı tabii.
Vallahi iyi ki hatırlattınız ya. Ben daha çok diye düşünüyorum.
Evet.
<laughs>
yirmi yıldır. Bu, e, ama dünyada çok az örneği var. E, arkasında bir sermaye grubu olmadan sadece Mersinlilerin, kamu kurum kuruluşlarının, yerel yöneticilerin, e, lojistik ve ekonomik desteğiyle yirmi yıldır kesintisiz yapılan belki de tek festival. Yani dünyada ve Türk-, Türkiye'de. O yüzden bu sene onun gururunu yaşıyoruz. yirminci yaşa ulaşmanın gururunu yaşıyoruz. Ee, bu sene de yirminci yıl itibariyle çok güzel bir program hazırladık. Umuyorum Mersinli ve bölge sanatseverleri, e, bütün programlarımıza iştirak ederler ve beğeniyle izlerler diye düşünüyorum.
Sayın Şanal, ben çocukluğumdan beri şunu merak ettim, savunmaya da çalışıyorum. Açık ve net biz e, Avrupa'nın, dünyanın belli başlı dağlarının kilometresine kadar bilirdik. Yüksekliği anlamda demek istiyorum.
Evet.
İşte Himalayalar ne kadar, Tibet yaylası ne kadar, Amerika'da Ant Dağları ya da Antiller o dağlar ya da işte başka bir yerin bir gölü. Ama Türkiye'de Van Gölü'nün nerede olduğunu bilmezdik. Bir tane atlasımız vardı ancak.
Evet.
Bunu söylerken e, Yabancı hayranlığımızda fikrinizi almak istiyorum. O da ayrı bir konu tabii. Ama acaba yabancılar da Türkiye'den bahsediyor mu? Biz de basın olarak takip ediyoruz. Siz de yılların deneyimli bir e, yönetici olarak, sanatçı olarak.
Şimdi evet.
Yani buyurun, bir müzik festivali Avrupa'nın bir köşesi bir haritada düzeltiyor. Bir gazetede duydunuz hiç, okudunuz mu?
Tabii çok okudum. Ee, şöyle, <laughs> aslında biz e, anladım, anladım.
Ha şöyle yani. <laughs> Sorum böyle yani, başlayalım.
Biz iki bin yedi yılında Av- Avrupa Festival Birliği'ne üye olduk. elli iki, evet.
iki bin yedi.
Ee, elli iki üyeden, elli iki ülkeden oluşuyor bu festivaller birliği, Avrupa Festivaller Birliği.
Hala elli iki ülke mi?
Evet. Yani daha henüz ülkemiz Avrupa Birliği'ne girmek için çabalarken biz e, kaçıncı yılımız Avrupalı olduk.
Avrupalı oldunuz yani. <laughs>
Ve bu bizim yıl boyunca bu ülkelerdeki E F A kısa, kısaltılmış adı, E F A'nın ilgili sitelerinde, dergilerinde Mersin Uluslararası Mersin Müzik Festivali sürekli yer, yer alır. Hem programıyla yer alır hem de e, bütün yıl boyu e, haberleriyle yer, yer alır. Yani bunun e, reklam ekonomik karşıtlığını biz iki üç sene önce ölçtürmüştük İstanbul'dan profesyonel bir gruba, milyon dolarlar. E, artı İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den, Almanya'dan, İngiltere'den seyircilerimiz var. E, yani bu festivale göre Mersin'e geliş, girişlerini ayarlarlar. Ama biz tabii bir e, bu tür festivaller böyle çok e, milyonlarca kişinin katıldığı, böyle sokaklarda şenliklerin olduğu festival değildir. Bu, bu uluslararası müzik festivali. Dünyadaki ör, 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 örnekleri de bunun e, böyledir. Sadece biz klasik müzik festivali değiliz, müzik festivaliyiz ama müziğin her türünün üst seviyede sanatçı ve gruplarını Mersin ve bölge sanatçılarıyla buluşturuyoruz. Bu da basında çok yer alıyor. Yani e, özellikle şimdi bütün e, reklama girer mi bilmiyorum. Özel hava yolları ve Türk Hava Yolları'nın e, koltuk arkası dergilerinde bizim festival programımız var. Bunlar dünyanın her yerine uçuyor.
Ha şöyle ya, Allah Allah.
E, ve dünyanın her yerinde de hem biliyorsunuz o dergilerde hem Türkçe hem İngilizcedir yayınlar. Hepsi okuyor. O yüzden tanıtıma müthiş bir katkı sun-, sunduğunu düşünüyorum ben. Ama daha alacağımız yol var mı? Var. Daha çok genç bir fes-, festivaliz. Ee, henüz ekonomik olarak da çok güçlü bir festival değiliz. Yani biz e, Türkiye'de bizim eşdeğerimizde beş festival var. Ankara, İstanbul, İzmir ve e, Doğuş. E, bir de Mersin. Onların e, arkasında çok büyük sermaye grupları var.
Eczacıbaşı gibi, şey gibi, yani çok büyük sermaye grubu, grupları var. E, ve onların bütçeleri bir yıl önceden, iki yıl önce, üç yıl önceden bellidir. E, sadece reklama ayırdıkları bütçe milyon dolarlarla e, anılır. Ama biz e, Büyükşehir Belediye'miz, il, ilçe belediyelerimiz ve sivil toplum örgütlerinin ve kamu kurumlarımızın küçük katkılarıyla bu festivali yapmaya çalışıyoruz. O yüzden ben dünyanın her yerine gittiğimde bu festivali anlatırım ve çok ilgiyle dinlerler. Da ilginç bir öyküm var. Ee, üç sene önce bir zannediyorum Hollanda Büyükelçiliği İstanbul'da Türkiye'de farkındalık yaratanlar diye bir Türkiye'nin yedi bölgesinden araştırma yapmışlar.
Buyurun.
Mersin'den bizi çağırdılar. Ee, ben de şaşırdım. Araştırmışlar hiç sormadan. Çünkü böyle bir festival nasıl yürüyor, nasıl işliyor? Çünkü bütün yürütme kurulu gönüllü.
Tabii ki.
Yani burada profesyonel çalışan benim gibi iki üç kişi var. En az yirmi kişi çalışıyoruz, gönüllü çalışıyoruz. Ee, ve ben İstanbul'da bunu e, anlattığımda hayretler içinde din-, dinlediler. Bu da Mersinli, Akdenizli ve de Mersinli sanatseverlerin, kültür ve sanatseverlerin müthiş bir e, ilgilerinin, desteklerinin, e, müziğe ve sanata olan sevgilerinin göstergesi diye düş-, düşünüyorum.
Ee, Sayın Şenal, aklıma çok soru geliyor da bir tanesini de düşünceniz, fikrinizi almak istiyorum.
Evet.
Yarım asır öncesi neredeyse burası bir kültür merkeziydi Mersin, Çukurova'nın.
Evet.
E, ne oldu iş tersine döndü? Örneğin bin otuz altı otuz sekiz yıllarında Gözne e, Yaylası'nı duymuşsunuzdur.
Tabii konserler yaptık orada çok.
İlk, ilk asfaltın döküldüğü yer.
Evet.
Bunu duydunuz mu? İlk asfaltın döküldüğü, bakınız.
Evet evet biliyorum tabii.
Sonra
Türkiye'de üç yerde elektrik varmış bin dokuz yüz yılların başında, birisi Mersin'miş, Tarsus'muş.
ha, birisi tabii.
Evet.
İlk elektrik, ilk, ilk, ilk. E, kızlarımız, eşlerimiz o yaşlı, o yılların mini eteklerini giyen, giyen halkımız ifade, yani mini etek derken kılık kıyafet sorulmaz. Kimse kimse kafasını çevirip bakmaz. Sanata büyük işte kültür merkezi hemen yan tarafımızda.
Ha. Türkiye'nin ilk, ilk opera binası burası.
Türkiye'nin, hatta Avrupa'nın da, Türkiye'nin de Avrupa dersem afaki mi olur?
Evet. Avrupa'nın değil ama yani böyle donanımlı diyelim. Evet, Avrupa'da çok var. yüz yıl, iki yüz yıl önceden yapılanlar var.
Var ama demek ki Türkiye'nin ondan sonra Avrupa'da sesini ilk duyuran ilk şehir diyelim yani.
Olabilir, doğru.
Değil mi? Öyle ifade edeyim.
Doğru.
Ee, uzatmayacağım. Bu şey nasıl ters döndü? Bana göç demeyin efendim. Bana gayrimüslimler göç etti demeyin.
Yok yok, aslında tersine dönmedi.
<laughs> Dönmedi mi?
Yani e, yok, bence dönmedi. Bakın ben ne diyorum? Yani bir
Bu vatandaş soruyor yani.
anladım ben,
Müziği dışlamıyorlar ama bize bir şey vermiyor vesaire şeklinde. Halbuki biraz önce de vurguladınız, ben de vurguladım. Bu şehre yazık oluyor yani. Hakikaten emeğe yazık.
yani tam ifade edebilir miyim bilmiyorum ama bakın e, Türkiye'nin dördüncü devlet opera balesi Mersin'de kuruldu.
Estağfurullah, buyurun.
Evet.
E, yaklaşık e, beş yüz elli kişilik bir sanatçı ordusu var burada. Tekniğiyle, sanatçısıyla, memuruyla ve e, halen mevcut.
Hala mevcut.
E, Mersin, Ankara, İstanbul, İzmir'den sonra Mersin'de bir opera olur mu sorusuyla çok karşılaştık biz, özellikle bizim üst düzey şeylerimizde.
Hala karşılaşıyoruz değil mi?
Hayır, şöyle, e, Mersin Operası o kadar başarılı oldu ki arkasından Antalya kuruldu. Arkasından Samsun kuruldu. Şimdi biz burada e, kurulur kurulmaz öncelikle çocuk korosu ve çocuk balelerini güçlendirdik. Yüzlerce, binlerce çocuğumuz bizim e, çok sesli müzikle bu binada tanıştı. Tabii bin dokuz yüz kırklarda ilk Madame Butterfly oynamış adam. O zaman Mersin nüfusu çok azmış zaten. E, yirmi binlerdeymiş.
yirmi binlerde.
Bunun da işte üçü beş, üç beş bini bu kültür ve sanatla çok ilgiliymiş. O da yüzde on beş, yirmi, yirmi beşlere denk gelir halkın. Ama şimdi dev bir şehir.
iki milyon nüfus var şu anda.
Ee, iki milyon dev bir şehir ve ben size şunu çok rahatlıkla söyleyeyim.
Geçiyor da bile yani.
Şöyle geri dönmeli. Şu anda Mersin Devlet Opera Balesi haftada üç gün etkinlik yapıyor. Bir gün bale oynuyor, bir gün konser yapıyor, bir gün e, çocuk oyunu yapıyor ve hepsi dolu. Ee, ve bu Mersin'de bu kültür merkezinin getirdiği bu ivmeyle Yenişehir Kültür Merkezi kuruldu. Yenişehir Belediyesi çok büyük bir kültür merkezi kurdu.
Çok da şık, güzel, kullanışlı.
Mezitli Belediyesi kuruldu ve şimdi onlardan bir konser için yer sorun, bir organizasyon yapayım diye yer bulamazsınız.
Kuruldu.
iki ay, üç ay önceden yer ayırtmanız lazım.
Evet, evet.
Ee, yani bu, ben bunların içinde olduğum için biliyorum ama şu eleştiriyi getireceğim. Ee, bunu söyleyen, eleştiriyi e, anlatan e, sevgili basın mensubu arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Ya belki de siz daha az geliyorsunuz bu salonlara. Bakın bu akşam çıkalım.
Hatta hiç gelmiyoruz.
E, çıkalım Yenişehir Kültür Merkezi'ne gidelim, ne var bu, bu, bu akşam? Mersin Kültür Merkezi'ne gidelim, ne var bu akşam?
Çok şey var, çok şey var.
Mezitli Kültür Merkezi'ne gidelim, ne var bu akşam? Büyükşehir Belediyesi'nin amfiteyatrosuna gidelim, ne var bu akşam? Mezitli Belediyesi'nin amfiteyatrosunda yer bulunamıyor. Yani dolayısıyla e, çok daha fazla aktivite var. E, çok daha fazla özel e, müzik evleri var. Müzik dershaneleri var. Çok da başarılılar. E, halk müziğinden dans gruplarına kadar. Ama bir eksik var. Ben onu e, Büyükşehir Belediye Başkanımıza da söylemiştim bir toplantıda. Bunları belki yılda bir kere bir araya getirip Mersinlere göstermek lazım. Ya bu şehirde şu kadar dans okulu var, şu kadar müzik okulu var. Özel bunlar, hepsi şahsi girişimlerde. Bunların bir sene bir festivalin bir de bu kısmını yapıp e, hani Rio Karnavalı çok meşhurdur Brezilya'da. O karnavalın altyapısını Rio'daki dans okulları hazırlar. Bir yıl boyunca çalışırlar o geçit törenindeki danslarına. Onlarca okul vardır. Onlar e, üç beş gün o gösterilerini e, bir e, alanda yaparlar yürüyerek ve bütün dünya bunu takip eder. Belki Mersin'in bir eksikliği bu, böyle bir, bir araya gelip böyle bir toplu organizasyon yapmak. Onu başarabilsek aslında hiç bu kültür ve sanatta tüketimin geri dönmediğini, geliştiğini belki daha rahat anlatabiliriz diye düşünüyorum.
Önceki festivallerimizde geriye doğru Kız Kalesi, Kanlı Divane e, ve e, şeyde o güzergahta birkaç tane daha amfiteyatrolar var. E, halka gidiyor, gidiliyordu.
Etkinliklerimiz oluyordu, evet.
Gidiliyordu. Şimdi bu e, niye gidilmiyor diye soruluyor. Ben soruyorum başta.
Evet. Tamam.
Ekonomik mi? E, ya da burada ne var yani?
Yok, e, devletimiz izin vermiyor artık. E, buralar özelleşti, birçok e, yer özel şirketlere verildi ve bir de çok yıpranıyor diye, nedenini bilmiyorum, aslında korunabilir. Yani niye yıpransın?
Ya nereye yıpranıyor ki yani?
Bakın şurada resmi var işte.
Ne?
Kanlı Divane'de konser yapmaktan biz çok keyif alırdık.
Ya izlemekten oraların keyfi hiçbir yer.
E, evet, çok keyif alırdık. Artık devletimizden e, oralarda konser yapmamıza izin verilmiyor. Yoksa yapılır, olsa çok güzel yapılır.
Bunu resmen yayınladılar değil mi?
Tabii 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 tabii.
Yani tarihi yerler üzerinde bu etkinliklerin yapılmaması
Evet, yani işte e, yıpranma gerekçesi, zarar görme gerekçesiyle ya da koruma e, gerekçesiyle izin e, izin alamıyoruz. Yoksa alsak büyük bir şeyle yaparız keyifle yani.
keyifli olur.
Bizden kaynaklanmadığı, kaynaklanmıyor.
Biraz önce e, fuar alanında etkinlik var. Voleybol bir ay sürecek.
Evet.
İşte e, yaş kategorisine göre devam edecek.
Evet.
Orada belediye başkanı bir sistemde bulundu. Biz işte e, voleybolda, baskette, handbolda, e, diğer spor branşlarında ülke genelinde sesimizi duyuruyoruz, kupaları alıyoruz ama halkımın bundan haberi yok gibi bir ifade kullandı. Ya şimdi bu soru şu, bu kadar spor yapılıyor, halk mı duymuyor yoksa halka duyurulmuyor mu, iletilmiyor mu? Yani bir kaynaşma, işte sizin biraz önce vurguladığınız ve benim de sorma, aydınlığa kavuşmasını e, arzu ettiğim şey bu.
Evet.
Şema bu.
Yani benim bu konuda önerilerim olabilir. Sizin aracılığınızla bir sanatçı olarak emekliliğine yaklaşmış gerekir.
Yani değil, yani bunu sormam gerekmez mi yani?
Benim önerilerim olabilir bizi yöneten yerel yöneticilerimize. Mesela Uluslararası Mersin Müzik Festivali'nde şimdi biz işte duyurulması için çaba sarf ediyoruz. Ya da o voleybol bir ay sürecek. Mesela bir on gün önceden
İki, çok pardon, iki yüz elli üç yüz tane sporcu geliyor.
on gün önceden kentin bütün billboardları bu etkinlikle ilgili kapanabil, kapatılabilirdi. Üç gün. Bütün billboardları kapatılabilirdi. Ee, şimdi o başladı.
Yarın kentin bütün billboardları Uluslararası Mersin Müzik Festivali ile kapatılabilirdi. E, ya da kentte bayraklar asılabilirdi. Ben şimdi e, tabii bunlar yapılabilir halen.
Niye yapılmıyor?
E,
Yapılabilir değil hocam yani.
bilemiyorum tabii.
Yapılması gerek.
Ben, evet, gerekli.
Ya sistem olarak yap işte.
<laughs> Ee, biz tabii çok e, benim hiç e, yerel yöneticilerimize sitem etme hakkım yoksa öneri yaparım çünkü bu festival onlar sayesinde oluyor.
Size sistem ediyorum ya.
Yani onlar olmasa bu festivalde yapamayız. Bu konuda destekleri var.
Neredeyse onlar kaldırdılar.
Ben sadece bir tık daha ilerisi için e, önerilerde bulunabilirim. E,
Peki siz daha fazla bu konuda şey yapmayın, ısrarcı olmayın.
evet. Evet, evet.
Son bir cümle bu konuyla alakalı, alakalı. Örneğin şu otur, şu an program yaptığımız konumun tam karşısındaki çadırlarda biz burada müzikler dinledik, e, festivaller oldu, panayırlar oldu, ünlü sanatçılar geldi e, Türkiye genelinde. Şöhretli sanatçılar, isim yapmış sanatçılar geldi. O zaman hoparlör diye bir alet vardı yani onunla, ondan evvel de tellak değil mi? Yanlış söylemedim. Duyurulurdu işte.
Tellal derler bizim Anadolu'da, evet, tellal.
Tellal ya da tel, tellal, tellak farklı bir yere gidiyor değil mi?
Evet. Evet.
Duyurulurdu yani. Bir de Sınırlı gazetesi kulaktan kulağa yeni mahalleden daha o zaman Pozcu daha kısmen oluşuyordu vesaire. Burada da sitem ediyorum yani duyurulsun arkadaş imkanlarımız elimizde yani.
Aslında Yaman Bey kent büyüdü. Yani çok da kolay değil. Bu aynı sorun Ankara'da da var, İstanbul'da da var, İzmir'de de var. Yani inan.
Ama İstanbul, Ankara hocam birbirine söylüyor, duyuluyor, anında duyuluyor.
Ama şimdi bunu sos- sosyal medyayla ve yerel med- medyamızla aşmaya çalışıyoruz. Bunu biraz da tabii e, insanların şeyi de değişti. Yani ekonomik koşullar zorlaştı. E, insanların zaman ayırdığı şeyler değişti. Ön, öncelikleri değişti. Yani biraz ekonomik olarak e, çok e, rahatsız olmasa insanlar ön, önceliklerine bir sanat etkinliği, bir resim sergisi etkinliği, bir konser etkinliği koyabilecekler. E, ama ekonomik koşullarda insanları biraz zorluyor bunların e, az, niye az seyirci, bu, bu kadar e, çaba sarf ediyor yerel yöneticilerimiz ama şimdi bir yerden bir yere gitmek bile ekonomik olarak e, şu anda sorun. Dolmuş ücret olmuş altı lira, altı buçuk lira. <laughs> Yani, e, yani bunun bir tek tek nedeni yok Yaman Bey, onu söylemeye çalışıyorum.
Vallahi
Yani, yani tek nedenini duyuramıyoruz'a bağlamamak lazım. Birçok nedeni var diye düşünüyorum.
biz e, demeyecektim ama diyeyim yani bizim belediye başkanımız geçmiş dönemlerde sağ olsun şimdi de yaparlar, yapmaz değiller. Biletlerimiz basına gelirdi arkadaşlar, davetlisiniz şu programa gidelim. Halka bile biletin gittiğini ben tanırım yani vatandaşa. En azından on tane, on beş tane, yirmi tane, elli tane bilet alınır, hibe edilir bir şekilde böyle devam eder. Gider nokta koyuyoruz. Burayı daha fazla şey yapmayalım.
<laughs> Peki.
<laughs> Şimdi ben bugün ayın e, Onu e, geriye doğru kaç günümüz kaldı?
Evet. on günümüz var. Öbür hafta cumartesi günü.
Yani yarısının rampayı çıktık. Sonlara doğru geliyoruz.
Evet, evet, yirmi bir Mayıs'ta başlıyoruz.
Şöyle yapalım. Ali Bey, vaktimiz var değil mi? Ee, e, geçen yirmi günün özetini çok kısa ama ayrı ayrı paragraf açmadan mümkünse.
Programla ilgili mi?
Evet, çok kısa ama yani şurada şu yapıldı bu şeklinde hoşgörünüze sığınarak.
Evet. Yo, estağfurullah efendim.
Kısa bir özet geçerseniz kamuya bir kere daha hatırlatmış oluruz.
Tabii tabii biz... E...
Ondan sonra da bu geleceğimiz, ben sizin sözünüzü kesmeden şu on gün içerisinde neler yapabiliriz?
Ay.
Toparlayalım bir on dakika içerisinde uygunsa teşekkür ederim.
Aynen. Biz şimdi tabii bu festival programı haz-, hazırlamak çok uzun ve meşakkatli bir iş. Önce ona bir altı aydır çalışıyoruz. O bittikten sonra bir, bir ay önce başladık, e, yoğun tempoya.
Doğrudur, katılıyorum.
O tempoda da Mersin'deki kırka yakın sivil toplum örgütünü, e, S T K'ları çağırdık. Burada bir toplantı yaptık. Programı an-, anlattık. Festivali tekrar anlattık. E, çok da mutlu oldum. E, pandemiden sonra en kalabalık toplantımızdı.
Kalabalık toplantı diye.
Oradan, e, hemen iki gün sonra Tarsus'a gittik. Tarsus'a S T K'ları topladık, sivil toplum ör-, ör-, örgütlerini topladık. Tarsus'ta da Tarsus Belediye'miz, burada Mersin Büyükşehir Belediye'miz ve ilçe belediyelerimiz sağ olsunlar bu konuda bize çok destek oldular. Ya bu, e, festivalin yirmi bir Mayıs'ta, e, açılış konseri öncesi programımızı, e, tanıtım materyallerimizi neredeyse bütün Mersin'e duyurduk, e, diye düşünüyorum. Şimdi de artık, e, davetiyelerimiz gidiyor, işte ilanlarımız çıkıyor, bilet satışlarına başladık. Çok uygun fiyata biletlerimiz. Üç etkinliğimiz halka açık olacak zaten, ücretsiz olacak. Dokuz etkinliğimiz ücretli olacak. Onlar da hep ulaşılabilir üc-, ücretlerde o-, olacak. Artık son viraja geldik. Ee, öbür haftadan itibaren sanatçı gruplarımız gelmeye başlayacak. Onları ağırlayacağız. Onların provaları yapılacak. Ee, daha sonra Mersinli ve bölge sanatseverlerinin karşısına çıkacağız.
Seneye tekrar mı diyoruz? Kısmet olursa
Ee, şimdi bu yirmi bir Mayıs'ta başlayıp, e, on bir Haziran'da bu festivali bitirdikten sonra yirmi birincisinin, e, hazırlıklarına baş, baş, başlayacağız. Şimdi biz yirmi bir Mayıs'ta büyük bir gala konserle açılışımızı yapacağız.
yirmi birinde.
yirmi birinde evet. Bu, bu gala konserimize Türkiye'nin en ünlü sanatçıları gelecek. Bizim c-, camiadan, e, yurt dışında, e, ülkemizi temsil eden solist sanatçılarımız gelecek. Hemen daha sonra yirmi, yirmi üç Mayıs'ta, e, Berkeley'de okuyan Elif Sanchez isimli bir, e, sanatçımız geliyor. E, Türküden Caz'a koyduk ismini çünkü türkülerimizi caz versiyonuyla söylüyor ve bütün dünyaya tanıtıyor. E, iki üç tane de Mersin türküsü var e, Elif Sanchez'de. Elif Sanchez Mezitli Belediyesi'nin yeni yaptığı kültür merkezinde olacak. E, hemen daha sonra Tarsus'a gideceğiz. E, Tarsus'ta Viyana'dan bir grubumuz geliyor. Bu klasik müzik sevenler için.
Evet.
Sempoli'yi biz çok önemsiyoruz. Sempoli'de olacak bu konserimiz. Çünkü Sempoli'yi bütün dünya tanıyor. Yani Mersinliler e, kıskanmasın ama dünyada Mersin deyince bir düşünüyorlar. Tarsus deyince herkes tanıyor. Tarsus herkes biliyor.
Peki bir Yumuktepe'de ya da bir e, Mezitli Pompeiopolis'te yapıldı ama bu sene
Pompeipolis'i hep yaptık. Hep yapıldı, hep yapıldı. Bu sene koyamadık oraya çünkü amfiteyatroyu koy, koyuldu oraya ama tanıtımlarımız hep dönüyor.
kondu oraya.
Mersin'in antik yerleri dönüyor.
Yumuktepe'yi hiç düşünmediniz mi hocam?
Yumuktepe'nin çok gittik, yerine baktık. Orada halen kazılar sürüyor.
Devam ediyor.
E, devam ediyor. Yani böyle çok uygun bir alan e, yok gibi ama kazılar biter, uygun bir alan olur. Yum, Yumuktepe'ye de gideriz.
Mesela o eteklerinde yapılamaz mıydı?
Yapılabilir şeyi biterse, kazı belli bir aşamaya geldikten sonra. Ama bizim bütün demin bahsettiğim elli iki ülkede özellikle ören yerlerimizden çok bahsediyoruz e, Mersin'imizin. Daha sonra yine Tarsus'tayız. E, Tarsus'ta türkülerimizi gençlere sevdiren kadın diye ben e, dile getiriyorum. Ceylan Ertem diye bir sanatçımız geliyor. Bu e, Mahsuni Şerif'in türkülerini ka- coverlayan bir sanatçı e, ve gençlere sevdiren bir sanatçı Ceylan Ertem. Tarsus Baca Meydanı'nda halka açık e, C, C, Ceylan Ertem konserini yapacağız.
Evet.
yirmi altı Mayıs'ta tekrar Mersin Kültür Merkezi'ne geliyoruz. Caz severler için bir etkinliğimiz var. E, Türkiye'de caz deyince ilk akla gelen isimlerden birisi Kerem Görsev'dir. Kerem Görsev Trio Mersin Kültür Merkezi'nde Mersin'in sanatseverlerin karşısına çıkacak. Hemen daha sonra yirmi sekiz Mayıs'ta Toroslar Belediyesi'nin yaptığı çok güzel bir amfiteyatro var. Ee, oraya Kazakistan'dan, evet evet denizde çok yaklaşık iki bin kişi de alıyor.
Derenin içindeki miydi? Öyle tabir ediyor.
Bayağı büyük güzel bir amfiteyatro.
Alıyor. Tabii o kapasitesi var yani.
Ee, geçen sene Hüsnü Şenlendirici, Şenlendirici'yi ağırlamıştık orada. Daha önce e, Musa Eroğlu'nu ağırlamıştık. Daha önce Azerbaycan'dan bir grup ağırlamıştık. Bu sene de Kazakistan'dan bir grup ağırlıyoruz. Kazakistan'dan bir Türk Dünyası topluluğu geliyor. Türk, Türk Dünyası müziklerini, e, etnik müziği danslarla, ışıkla birleştirip sunan bir müthiş bir grup.
Harika.
Yani Türk Dünyası müziklerini merak edenler, etnik müziği sevenler, e, ücretsiz bir etkinliğimiz. yirmi sekiz Mayıs'ta Toroslar Belediyesi Amfiteyatro'da izleyebilirler. Daha sonra Özgecan Meydanı'na geliyoruz. Gençlerimiz için Zeynep Kaselli ve Mersin Büyükşehir Belediyesi Orkestrası konserimiz var. Mersin Büyükşehir Belediye'miz Kent Orkestrası'nı çok güçlendirdi. Yeni sınavlar açtı, yeni enstrüman aldı, yeni orkestra şefi atadı oraya. Müthiş bir orkestra oldu. Onu da Zeynep Kasali ile buluşturarak ücretsiz Özgecan Meydanı'nda gençlerle buluşturacağız. Daha sonra otuz bir Mayıs'ta Yaman Bey yine klasik müzik sevenler için bir etkinliğimiz var.
E, Bakü doğumlu genç bir sanatçımız var, Jamal Aliyev. E, Fazıl Say'la şu anda dünyayı geziyor. Dünyanın en iyi çelistlerinden birisi olma yolunda ve aday değil artık oluyor. Yani bir dünya yıldızı oldu. Onun da evet, evet, e, <laughs> evet.
Fazıl Say inzivadan çıkmıştı. Gazete okudum yani. Kendini şeye çekmişti böyle ve değerlendirdi.
E, biz tabii sanat tarafını konuşuyoruz.
Tabii ki.
<laughs> E, bu müthiş çelist e, bize Doğucan çok önemli bir konçertosunu e, seslendirecek.
<laughs>
İbrahim Yazıcı orkestra şefliğinde. İkinci bölümde de yine klasik müzik sevenler için Tchaikovsky beş senfoniyi seslendireceğiz. Daha sonra yine gençlerimiz için Mezitli'de bir etkinliğimiz var. Melek Mosso, pop sevenler için. Melek Mosso son günlerin çok popüler bir sanatçısı. Mezitli Belediyesi Amfiteyatro'da e, dört Haziran'da e, gerçekleştireceğiz. Son iki etkinliğimiz ise bizim e, toprağı bol olsun Lina Nasif anısına yapıyoruz. Kentimizin çok önemli bir figürüydü. Hollanda'dan bir grubumuz geliyor. Klasik müzik sevenler için bir e, kuartetimiz var. E, Latin Katolik Kilisesi'nde Lina ablayı anacağız. E, klasik müzik eşliğinde. Son etkinliğimiz Yenişehir Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi'nde ülkemizi e, Almanya'da uzun yıllar e, temsil eden bir tenor geliyor. Hatta Alman Milli Marşı'nı okuyan tenor diye de bilinir. E, Cenk Bıyık. Onunla beraber Atılgan Gümüş. İki tenorun sahnede operaları, türküleri, e, Napolitenleri, popu e, böyle karşılıklı e, söyledikleri, sonra kim daha iyi söylüyor deyip jüriye, jüriyi seyirci yaptıkları bir seyirciyle interaktif bir konser e, bekliyor Mersin'in sanatseverleri. Bununla da kapatacağız. Yani e, yirmi bir Mayıs'tan on bir Haziran'a kadar dolu dolu bir Uluslararası Mersin Müzik Festivali Mersinlerle buluşacak.
Evet, yüreğinize sağlık. Çok teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ederim. Özellikle sizlere, yerel basına e, çok teşekkür ediyoruz. Bizim halkla buluşmamızda çok önemli bir görev üstleniyorsunuz Yaman Bey. Biz de çok teşekkür ederiz sizlere.
Sizler de sağ olun. Efendim, e, Üç Ocak Televizyon'u Ali Yıldız'la beraber hayata geçirirken tek bir düşüncemiz vardı. Halkımızla, basını, halkımızla gelecek sanatçılarımız yalnız müzik değil yani burada.
Tabii, tabii.
Onlarca o kadar e, tanıtım e, şeyleri yapılıyor. E, Mersin halkından istediğimiz tek şey var. Takip etsinler, izlesinler. Gelen, yapılan burada her etkinlik, e, çarşıdaki taksicimizden, berberimizden, seyyarımızdan, manavımızdan inanınız her kesime hitap ettiği gibi her kesime de ekonomik yönden katkısı oldu.
Tabii, tabii, tabii. Manavımızdan, kasabımızdan. Doğru.
Bu bir gerçek bunlar.
Bunun üzerine söyleyecek bir şey söyledim yok diyorum artık.
Bir şey yok, doğru.
Epey. Başka bir programda yine. Evet Ali Yıldız, seni yorduk. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Kamerada Ali Yıldız, benim de emeği işte gördüğünüz gibi sağ olsun.
Size sağlık, sağ olun. Ne güzel.
Evet Erdoğan Şanal'a tekrar teşekkür ediyorum hocam. Başka bir senede inşallah Allah ömür verirse yine burada buluşmak üzere diyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşça kalın. Ali Bey dur.